Evet, eee, tabii ki de öyle. Yani, eee, kulağa çok hoş geliyor. Çocuk, ııı, işte, bağımlı, aman, eee, hiç beni bırakmıyor, değil mi? Küçük yaşlarda bu hoşa gidebilir ama, eee, çocuk büyüdükçe eğer kendi ihtiyaçlarını gideremiyorsa ve giderememesinde, eee, sizin çok büyük bir katkınız varsa, aşırı kontrolcü, denetimciyseniz tabii ki de bu da zehirli aile olarak adlandırılıyor.
Hı hı.
Eee, çünkü çocuk çocuğun elinden neyi almış oluyoruz?
Hı hı.
Özerklik hakkını almış oluyoruz.
Evet.
Çocuk kendi karar veremiyor, ihtiyaçlarını kendi gideremiyor. E, bütün bunlar da aslında bir yetişkin olamıyor sinyalini veriyor. Yani, eee, ve korkuyor ve bu tür aşırı kontrolcü aileler hep, eee, şunu söylerler: Eee, dışarı dünya çok tehlikeli, eee, aman yani sen, eee, dışarıda başına çok kötü şeyler gel gelir. O yüzden hiç kanatlarımdan ayrılma, eee, hep burada kal. Eee, a çocuklarını genelde kendi uzantıları gibi davranırlar, kendi organları gibi davranırlar. Eee, bu aşırı kontrolcü anne baba da bence, eee, çok sıklıkla gördüğümüz, yaygın olarak gördüğümüz bir aile türü. Eee, Kıbrıs'ta da bunun çok yaygın olduğunu görüyorum açıkçası.
Evet.
Yani aman dibimden ayrılmasın. Mesela Kıbrıs'ta gözlemlediğim en yaygın şeylerden biri, çok donanımlı bireyler, eee, çok iyi yerlerde, yurt dışlarında okuyor vesaire ama sonra ille bir böyle annesinin babasının kanadına, eee, girme gereği duyuyor. Buna, eee, kendi seçimi de olabilir ama gerçekten kendi seçiminin dışında da, eee, böyle olması gerektiğiyle ilgili bir inancı da oluyor zaten. O şekilde de yetiştiriliyor.
Hı hı.
Yani çok kontrolcü ebeveynle büyüdüğü için dışarıda bir hayatın içinde mutlu olması da çok zorlaşıyor zaten.
Evet, eee, bu da zehirli aile modellerinden bir tanesi zaten.
Evet, zehirliyor çünkü güdük kalıyor çocuk. Yani özerkleşemeyen bir birey, biz diyoruz ya güdük kaldı bazı yönleri. Eee, hani şey gibi, yeterince büyümemiş bir domates gibi düşünün. O yüzden zehirli. Yani evet, orada minicik çok tatlı bir domates ama o domates daha da büyüyebilirdi. Gerçek potansiyelini göstermiyor. O kadar kontrolcü bir, eee, ebeveyn var ki, eee, asla gerçek kontrolünü gösteremiyor.
Hı hı.
Kendi kapasitesini gösteremiyor.
Evet, bu da tabii.